Sevgili kardeşlerim merhabalar. ÖSYM şıklara son zamanlarda pazar yeri ve beyin eseri, diğer adı beyin ürünü tekniğini koymaya başladı. Bakarsınız sorabilir. Hemen kısa bir açıklama yapayım. Zaten kolay. Çünkü coğrafya ÖABT'de sormuş bunları sevgili arkadaşlarım. Bazı branşlarda ÖABT'de gelebiliyor bunlar. Pazar yeri tekniğinde biz pazarda ne yaparız? Dolaşırız. Çocuklara bir karton veriyoruz, bir ip veriyoruz. Çocuklar bir konuyla ilgili görüşlerini kartonlara yazıp boyunlarını asıp sınıfta ne yapıyor? Dolaşıyor. Peki ne yapıyorlar daha sonra? Birbirlerinin kartonlarını okuyorlar. Eğer beğenirlerse değiştiriyorlar. Bu ne sevgili arkadaşlarım? Pazar yeri. Peki beyin eseri, beyin ürününde ne yapıyoruz? Öğrencilere ister bireysel ister grupla fark etmez üçer tane kart dağıtıyoruz. Post-it gibi düşünün. Üçer tane kart dağıtıyoruz. Burada 3 kart anahtar kelime olabilir. Dikkat edin. Öğrenciler bir konuyla ilgili görüşlerini yazdıktan sonra bütün görüşleri masanın üzerinde topluyoruz kartları. Sonra tek tek kartları okuyarak, buraya dikkat edin, soruyu buradan yakalayacaksınız. Benzer fikirleri, benzer beyinleri, benzer eserleri ne yapıyoruz? Gruplaştırıyoruz, sınıflandırıyoruz sevgili arkadaşlarım. Benzer fikirlerin bir araya getirilmesi, toplanması, gruplandırılması burada beyin eseri, beyin ürününde anahtar kelimedir.